Siz de lütfen bir bilgi alırsanız bana haber verin, olur mu? Numaram var değil mi sizde? Tamam, sizi ararım. Tamam. Tamam, tamamdır.
Neredeymiş Zeliş?
Bütün okula baktık, burada değil.
Nereye gitmiş olabilir ki?
Etrafta biri mi var?
Yo, ne oldu ki?
Maraşlı gibi konuşuyorsun çünkü.
E kim gibi konuşayım ya?
Mehmet ne oluyor?
Bir şey oldu yok. Bir şey oldu yok. Gel Zeliş'e bakalım. Bir şu park var ileride, oraya gitmiş olabilir.
Dur beni de bekle.
Nevzat'a ne yaptın?
Araştırıyoruz onu. MOBESE'lere bakıyorlar şu an, her yer taranıyor. Ya Mehmet sana bir şey söyleyeceğim. Zeliş'e bir şey yapmış olmasınlar.
Gebertirim onu.
O dediğin kim?
Kimse kim? Yani kim ona zarar verdiyse.
Garip garip konuşma, zaten aklımı yitirmek üzereyim gerçekten.
Bana bak, bak bana. Sakin ol. Tamam? Halledeceğiz, bulacağız şimdi Zeliş'i. Ayrıca ben varken kimse ona zarar veremez. Tamam mı? Hadi sakin ol. Hadi gel, gel.